Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonsuz savaş yapacağız. Ay, yanımda Aras var.
Ve Aras hala şu an adamlarla savaşıyor. Yağız ya.
Ay geliyorum, beni bekle.
Arkadaşlar abi kaç XP olduk biz ya?
Ben 22 XP'yim.
Ben 18 XP'yim.
Ben bütün altın elmamı aldım kanka.
Kanka al gel. Kanka eşyaları yere atmamız gerekiyor. Envanterim doldu benim.
Benim de doluyor. Benim de çok az. Benim gelmeye çalışıyorum.
Abi gelsene Yağız. 15 kişiyle saldırıyorum.
Ben şu an envanterimi boşaltmaya çalışıyorum. Abi 59 tane şey var.
Kaç kaç. Ben kaçıyorum. Kanka senin yanına geliyorum.
Gel gel gel. Gel ben bunu.
Kanka yardım et.
Kanka canlarını okuma.
Kanka 15 kişiye saldırırım bir kişi.
Kanka dikkatli ol, evlerimiz parçalanırsa çok kötü şeyler olur.
Kanka neredesin neredesin neredesin? Kanka aç kapıyı, kanka aç kapıyı. Geldim geldim. Kanka.
Tamam, benim işim bitti.
Kanka, kanka ben koyuyorum chest'e. Abi abi. Abi çüş. Yavuz çüş. Abi bu ne?
Kanka kapıyı kapatmamız gerekiyor. Kapıda biraz orada biriksinler, akşam devam edelim.
Akşam devam edelim. Ben evime, sen evde kalsam sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Kanka kaç tane respiration'ım var biliyor musun?
Kanka benim şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var bildiğin anında sağlık.
Benimkine bak bak, benimkini söyleyeyim mi sana?
İki tane de ateşten koruma var.
Kanka söyleyeyim mi?
Söyle.
2, 4, 6, 8, 10, 13.
Tamam, ben şimdi eşya
Kanka chest dolu ya.
ben koydum vallahi.
Kanka acıktım ben, yemek var mı?
Kazmayı da koy.
Kanka acıktım ben, yemek var mı? Bende var.
Yemek var aşağı depoda. Ondan ben yemek yap.
Depo nerede? Depo.
Depo mu? Küçük oda var ya, o depo.
Lan burada iskelet nerede doğdu? Kanka iskelet seni köpeği öldürmüş.
Öldürmüş mü? Öldüremez ki.
Az önce buradaydı.
Nasıl öyle olabilir ki?
Kanka yemek nerede?
Yemek mi? Bu depoda değil, depo.
Nerede gelmiş? Nerede? Diğer depo.
Şurada.
Ha. Kanka 3 tane aldım.
Hepsini alma ya.
Kanka o ne diyor? Ben içeri, kanka içeri bakalım mı?
Bu arada video dışında biz bayağı bir savaştık video.
Evet arkadaşlar bayağı bir savaştık. Ben falan ölmedim. Hiç ölmedim ben.
Kanka ben de ölmedim tabii.
İkimiz hiç ölmedik ya. Bu kadar zırhla. Kanka zırhın canı kaç?
Seninki?
Ananı lan, creeper patlamış.
Seninki? Seninki?
Abi kaskım kırılmış benim. Benim kaskım kırılmış.
Abi biz bence biraz savaşmayalım. Eğilim
Kanka ben bunu eğitemiyorum. Sen buna yemek mi verdin?
Hayır. Hiçbir şey vermedim.
Bu senin peşinde dolanıyor çünkü.
Maalesef.
Kanka niye ona yemek verdin?
Vermedim, vermedim.
Niye o zaman senin peşinde dolanıyor bu?
Ben nereden? Benim bana kızdı.
Hayır, oturtamıyorum köpeği.
Bir kemik var bende. Gel. Gel oğlum.
Evcil değil tabii. Evcil. Benim kaskım kırılmış bildiğin.
Kanka benimkini atayım mı?
Yok yok, ben şimdi...
Kanka benim zırhla, senin zırhına bakayım. Uf, abi çok zor savaşacağız biz.
Kanka ben istersen game mode'da biz hemen bir tane hemen zırhlarımız.
Biraz daha var arkadaşlar. Biz bir Yağız sen bana da bir basar mısın? Ben bilmiyorum adlarını bunun. Bana da basar mısın hayatımdan?
Kanka tamam basarım. Tamam arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Bunları bir halledelim.
Evet arkadaşlar, yaptık. Bir dakika, ben Survivor'a geçmeyi unutmuşum.
Bir tane dur Yağız.
Aras yapsın. Arkadaşlar bakın.
Sen Yağız sen yap. Sen ben çatır çutur çat.
Bildiğiniz arkadaşlar bakın. Zırhımı yeniden yeniledim. Çok zorlandım arkadaşlar. Bütün zırhım neredeyse kırılacakmış. Çok savaşmışız biz.
Tamam hadi. Kanka başla.
Elmas zırhın ilk kez kırıldı.
Hadi gel poz verelim. Mobizen'de bak kanka mobizen var açık mı sende?
Evet açık.
Bir saniye.
Poz vermeyi biliyorum.
Ha biliyor musun?
Biliyorum.
Çeksene.
Hayır, çekmeyeceğim. Tabii ki de. Seninle neden poz verelim? Pardon, <laughs> sana vurmuşum.
Kanka bende sonsuzluk yok ya. Boşver.
Sonsuzluğun da adını bilmiyorum ki. Kanka gel poz verelim. Hadi seni üzmeyeyim.
Ama anı kalsın bari. Kardeşler olarak.
Dur bekle. Eğilme eğilme.
Sen eğileceğim sen. Sen tamam sen bebeğim.
Tamam döndür. Peynir de.
Peynir.
Peynir. Çektim.
Okey anı kalacak.
Bir dakika dur, çekiyor. Çektim sanırım. Evet çekmişim.
Hadi hadi let's go let's go. İşte bakalım kaç tane oldu. Kanka açar mısın kapıyı? Bak bak buradan hızlıca atlayabilirim ben.
Kanka gel bakalım kaç tane şey kaç tane varmış
Ne?
canavar. Aa, canavarlar ne oldu?
Ne?
<laughs> Canavarlar gitmiş. Aa, geri doğuyorlar.
Aa orada bir tane respiration, sende respiration var değil mi?
Evet benim üzerimde respiration oldu. Ben içtim vallahi, respiration'ı içiyorum.
Kapat arkadaş.
Hakkını helal et.
Ben de ateşten ilkten kanka ben hızlıca çıkıyorum yani ben bütün yemeklerimi alacağım. Hızlıca çıkıyorum.
Kanka senin ev paramparça olmuş lan.
Kanka benim kapı nerede?
Kapılar mı?
Kapı nerede benim?
<laughs> Ne olmuş lan kapıyı?
Kapım cici be.
Ha, tuzağa çekmek için kapıyı kırdım. Yoksa tuzağa gelmeyeceklerdi.
Yok yok. Buradan zaten kanka hani sonsuzluğun.
Arkadaşlar yine Aras'ı oynattı. Aras sanırım seni bütün gün bunlar uğraşacaksın. Aa, senin köpeğine ne oldu?
Aman sor, aman sor. Ölmüş mü?
Ölmüş sanırım.
Bakayım.
Köpeğin nerede ki senin? Sen köpeği
<laughs> Biliyordum böyle görmeyeceğini. Az önceki nasıl çık? Az önce nereden çıktın? Köpeğim. Burada köpek vardı. Bir tane. Çabuk bir kırayım bir tane.
versene. Ver ver.
Köpeğim vermişler.
Aa, Creeper patlayınca sanırım şey oldu.
Her şey. Ama köpek önemli değil bu bölümde.
Evet arkadaşlar, biz bu bölümde sonsuzluk savaşını canlandıracağız.
Bizim önemli.
Kanka evine biraz koruma sağlayayım mı?
Diğer bölümde yapacağız onu. Yok yok, gerek yok.
Hayır, sağlayalım oğlum.
Kanka evin içine girerlerse zaten ölecekler.
Evet yine de ama evin zırhı kırılmış.
Boş ver, boş ver.
Zırhını biraz güçlendirelim bari.
Kanka doğmuş. Direkt doğmuş.
Biraz zırh koruması biraz az ama ne yapalım.
Kanka bir 10 dakika daha çekelim, sonra Among Us çekelim.
Kanka biz bence <laughs> arkadaşlar akşam oldu. Ne vuruyor gerizekalı bal.
Vurma vurma.
<laughs> Arkadan creeper geliyor. Bak bakayım içeriye kaç tane yaratık var. Oo, orası bayağı bir dalı.
Abo. Aç. Ben Golden Apple ye. Ay o hiçbir benim.
Kudur kudur kudur.
Kanka.
Efendim.
Hı hı.
<laughs> Tam vuruyordum. Kaç anasını avradını.
Aa, zombinin elinde demir kılıç var.
Aa, sıkıntı. Kanka ben senin evine kaçtım.
Kaç kaç. Ben savaşamıyorum.
Oo, ben buraya şey kurdum, duvar. Geleni burada vururum.
Kanka ya yardım etsen oğlum.
Ben şu an vallahi dalıyorum bunları.
Ben de dalıyorum. Hemen bir enchant çıksın. Hadi ya. Ya bir durun Allah'ını.
Gelsene yanıma, gel sen benim yanıma gel. Buradayım aptal. Köpeğinin yerindeyim. Ben köpeğin oldum.
Abi.
Geliyorum. Gel.
Çıktım bile oradan, çıktım.
Gel gel gel. Düzeneğim. Oha, bir tanesi düzeneğimde öldü. Sen neredesin?
Savaşıyorum.
Ben savaşıyorum.
Hadi kaçayım. Gelsene.
Kanka içeri dolmuş. Kanka içeri dolmuş. Kanka. Yardım et.
Yardım ediyorum.
Kanka içeri dal, içeri kanka içeri dal.
Şu an ben okula dışarıdan vurmaya çalışıyorum.
Ben içeriden vuruyorum abi. Kanka iki kişi saldır.
Şerefsiz yavaşlık attı.
Kanka yardım et içeriden.
Yardım ediyorum.
Ölmeyin lan, 22 seviye oldum. Bunu seveyim. Kanka kanka yardım et.
<laughs> Vuruyorum zaten uzaktan.
Bana vuruyorsun biliyor musun?
<laughs>
Lan lanet oğulları bir dur lan sevdiklerim.
<laughs> Tipleri seveyim. O vuruyorlar, bana da vuruyorlar şerefsiz evlatları.
Kanka benim. Kanka bana bakar mısın bir?
Geliyorum lan yanına. Ye lan bir tane golden apple. Aha yedim sizi.
Yavaşlatma vermiş şerefsiz.
Kanka dalıyorum içeriye.
Önümü göremiyorum. Ben vuruyorum. Göremiyorum kanka, bir şey görebiliyor musun?
Ben de göremiyorum. Her yere vuruyorum.
Karım. Aa! Aa, ölüyorum. Ölüyorum.
<laughs> Ölme! Ölme! Ölme!
Kanka yardım et.
Kaç! Abi!
Kaç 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 kaç. Topumu.
<laughs>
Yürü git şuradan bir. Lan Allah'ım.
Abi.
Kanka arkamdan geliyor, ben kaçıyorum, hadi bak.
Oha oha.
Kanka anda yememiz lazım acil. Abi dışarı ne çıkıyorsunuz siz, salak mısınız? Biz içeride savaşıyoruz.
Oo double.
Oo, kanka Red Fashion çıktı al. Kanka iki tane Red Fashion çıktı al.
Tamam alacağım.
Ay uçurdu bir tanesi beni.
<laughs> Abi çok bir sıçrıyorlar.
Sen uçuruyorsun değil mi? Abi vurmayın bizi, zehirlemeyin beni. Şu büyücüler var ya bana gıcık oluyor. Ben de uzaktan vuracağım ben.
Aynen uzaktan vurursan çok daha iyi olur. Çok zor vuruyorlar.
Abi kim beni uçuruyor ya?
Allah'ım. Ananın bacım. Küçük geldi. Küçük geldi. Küçük git. Küçük git.
Kaç kanka ben.
Burada bir XP var, o XP'leri ben alacağım.
Ay siktim şimdi. Ben 25 XP'yim.
Ben 24. 25 oldum sanırım. 25 oldum.
Ben 26 oldum.
Ben 27 oldum.
Şaka yapma.
Vallahi de 27 oldum. Ya siz beni neye yavaşlatıyorsunuz oğlum?
Yavaşlatmıyorlar ki oğlum. Vurdum.
Kanka ben yavaşlamıyorum ya.
Ne?
Yavaşlamıyorum.
Hayır kanka. Çekilsene oğlum.
Abi bunların hep bana sataşıyor. 25 mahalle. Hadi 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 vallahi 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 hadi hadi. Tamam sen bana ne nasıl vuruyorsun?
Bilmiyorum.
Kanka anından yenilenme almamız lazım.
Çekil çekil.
Anından yenilenme almamız lazım.
Yine sabah oluyor. Yine dayandık. Zırhlarımıza bakacağız sabah olunca.
Abi biz nasıl proyuz ya? Ya biz nasıl proyuz ya? Abi şunların hepsi... Sen bana ne vuruyorsun oğlum?
Kanka önümden çekilmiyorsun ki bir türlü vuramıyorum.
Anne. Anne.
Abi çok pis dalıyorlar oğlum.
Bak ben de arkadan geliyorum. Ben arkadan geldim.
Ananı kaç.
Kanka orduya vuruyorum arkadan.
Pardon sana vurdum.
Ay vurmayın lan. Herkes gelen geçen bana vuruyor. Kaç oğlum sen?
Ben 25'im hala.
Ben 20, ben de 25'im.
Ay sana vuruyordum neredeyse.
Birazdan 25. O şunları bir vuralım. Kanka şu tipler bak ya. Multi kill. Hadi bir double. O double kill, double kill. Üst üste double kill. 26 oldum ben. Sen neden bana vuruyorsun?
<laughs> Çekil çekil çekil. Aa küçük.
Daha küçük küçük küçük.
O küçüğü havada vurdum.
Küçük abi küçüğü çok.
Pardon <laughs> yere vurdum.
Kanka.
Aa, alevden koruma iksiri gerizekalı.
Kanka 3 kişi bana saldırıyor. 5 kişi.
Kanka bir tane speed çıktı.
Ne?
Speed çıktı. Abi yedim sizi.
Koy onu koy onu koy.
Ben yedim bile.
İt onu. Lazım olacak bize.
Baylar. <clears throat>
Ben içeri daldım. Gelin lan adamsanız gelin lan hepiniz. Adamsanız gelin lan hepiniz. Adamsınız. Teker teker gelin lan adamsanız.
Ama ben de geldim. Ben de sana saldıracağım.
Lan bana ne vuruyor?
Sana da saldıracağım. Ben de saldırayım. Onlar çünkü zırhsız ve kılıçsız.
Abi bunlar birbirine girmiş salak gibi. Kanka şunları dışarı çekelim bence. Kanka kapıyı kapatmamız lazım. Kanka bana bak, tipe bak bunların.
Tamam. Birinci gün bitti.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Acil kapat. 6 kişiye satacağım. Lan ben kaldım.
Tamam kanka. <laughs>
Aç aç, hızlı hızlı hızlı. Hızlı aç hızlı. Abi küçük. Kanka aç aç aç.
Açıyorum.
15 kişiye saldırdı. Vurdum vurdum vurdum.
Tamam gelmiyor mu? Kapatıyorum o zaman.
Geliyorum geliyorum, dur dur dur. Dur dur.
Çekil. <laughs> Kayamadım.
Aklım. Ya abi şunları düzgün düzene koyamam. Abi cadılara bak, cadı en çok. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Cadı cadı. Lan bak vurma ya artık yes.
Ay pardon.
İki oldum, seni öldüreceğim dördüncü de.
Aha vurdum.
Helal lan, tam bana değil.
Ben de bir dakika vurmasana onlara. Abi vurmasaydın neredeyse headshot atıyordum.
Al. Bıraktım. Oo, bana da hızlanma geldi. Kanka bence kaçalım artık. Kanka envanter.
Hızlanma bana geldi. Alamamışsın.
Biliyorum envanterim doldu.
Envanterin dolmuş. Bir dakika hızlanma gelmiş mi sana bir tane?
Gel.
Bana gelmiş.
Tamam kanka gel. Gel chest'imize koyalım.
Bekle ben
Bende chest var. Kanka gel benim eve.
geliyorum.
Benim chest boş. Ya onları koyalım. Evdeki eşyalarını al gel bana. Evdeki eşyalarını al gel bana.
Kanka oradaki
Orada benim sandığım doğru. Benim sandığım doğru.
iksirleri koy sadece.
İçkileri koyalım.
Sana bir de biraz.
Aa, çok fenaydı ya.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıya like atmayı unutmayın. Ben bu şeyi saklayacağım.
Dünyayı saklayalım. Şuradan
Birisi bana vurdu.
ben vurdum. Ama yanlışlıkla.
Evet koydum ben de. Ulan bana bırakmamışsın lan, bunlar da benim.
Hı hı.
Ben sana vuramıyorum.
Özel bir şey aldım ha. Vuramamazlık geldi.
Kılıçla vurabiliyorum onu.
Dur canım gidiyor. Kaç tane vurmuş?
Bir tane. Bir dakika, ben sana biraz kılıçla vuracağım, bakalım öleceğim mi?
Ben ama ben sana oklayacağım.
Bir dakika vur.
Oo, Yağız düşüyor.